Yok mu?
Yok. Zaten Türkiye'nin tampon bölgesinde
Ama biz ne istiyoruz?
Abi şimdi burada durum ne?
boşalttık.
Son durum.
Türk toprağından biz boşaltıyoruz.
Kendi
Sen mi konuşuyorsun?
Suriye bölgesinden boşaltıyoruz.
öyle mi?
Abi son durum her zaman
Evet.
Oradan onlar mı alıyorlar?
daha önceleri burada sıra alınıyordu.
Evet.
Gümrükten efendim sıranın sonuna kadar alınıyordu.
Şu tarafa doğru. Evet.
Şimdi sadece gümrükten şu Yenişehir göbeği, Antakya göbeğinin oraya kadar alıyor.
Evet.
Oraya kadar gelenlere alıyor. Göbekten sonrası isterse 100 kilometre kuyruk olsun sıraya almıyor. Resmen insanlar burada birbirine düşüyor.
Peki yani o alındıktan sonra buraya öyle ilerlemiyor mu?
Evet.
İleri abi sollama oluyor.
İlerlemiyor.
Sollama sen şimdi sırayı
Ha, sollam.
İşleyen adam
düzene almasan, listeye yazmasan o gelir sollar, bu gelir sollar, sıra arkada kalır.
En azından bir numara versin, numaraya göre.
Şimdi bu tırlar nereye kadar gidiyor? Suriye sınırdan sonra.
Abi Türkiye'nin tampon bölgesine gidiyor.
Tampon bölge. Türkiye tampon bölge.
O nerede oluşturuldu?
O gümrükten 1 kilometre ileride.
Türk toprağında. Sıfır nokta.
Sıfır noktasında.
Muhaliflerin kontrolünde.
Sıfır nokta.
Sıfır.
Muhaliflere yetişmiyor. Muhaliflere 500 metre kala.
Sadece bizim bölge.
Siz bu malzemeyi kime veriyorsunuz abi? Bu giden malzeme
Malzemeyi Suriye halkına veriyor.
yani bunun kontrolünü kim sağlıyor? Bu mal şimdi bu mal gümrükten geçiyor, Türk gümrüğünden.
Evet, Türk gümrüğünden geçiyor.
Şimdi Suriye'de muhatabınız kim? İlk bizim
Bizim muhatabımız tüccarlar. Biz malı tüccarlara teslim ediyoruz. Tüccarlar da alıp satışta sunuyor. Çimento taşıyoruz.
Evet.
Çimento olsun, demir olsun. Tüccar bunu tabii ki hayat devam ediyor. Kazanç, ticaret devam ediyor.
Devam ediyor.
Bunun ticaretini yapıyor adam.
Hayır, bu malı şimdi Suriye gümrüğü kontrol ediyor mu senin ne getirdiğini?
Suriye'de devlet yok ki kontrol etsin. Sadece eden muhalifler.
Sadece Türkiye kontrolü.
Türkiye kontrol ediyor.
Biz şimdi şey diye duyuyoruz. Buradan şeker, gıda maddeleri mesela karşıya geçiyor, gümrüksüz geçiyor.
Abi yardım malzemeleri oluyor onlar.
Yok yok yok. Gümrüksüz geçmiyor. Gümrüklü geç.
Gümrüksüz geçenler yardım malzemeleri. O da İHH'nın
Malzemesi var.
İşte ama bazı malzemelerin Türkiye'ye geri gelip satıldığını duyduk biz.
malzemesi. Ya şimdi öyle bir şey oluyorsa da
Olsa şuradan tırlar geçer.
Evet, evet,
bilgim yok.
Geç, hiç
evet.
Zaten satış olsaydı sana açıkta satış yapmazlar.
görmedik burada.
Ha.
Sınırdan telden satışını yapar adam.
Evet.
Yani sana resmen gelip sen malı götür de oradan da sana satıp da tırlardan çıkaracak değil.
Yok, öyle bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Ama
Evet.
Var da
tellerden satış yapılıyorsa da bir şey diyemeyiz ona.
Evet. Peki şu anda savaş yine aynı şekilde şiddet şekilde devam ediyor değil mi ileri taraflarda?
Ya, ileri taraflarda durum ne durumda tam olarak bilgimiz yok ama yaya olarak, insanlar yaya olarak gelip geçiyor.
Aha.
Rahat bir şekilde ticaret eşyasını dolduruyor.
Evet.
Efendim pazarıymış, bilmem paltosuymuş, yiyeceğiymiş, içeceğiymiş,
Evet. Onları veriyor.
Alışverişini edip gidiyor.
alışverişini yapıyor. Yani ticareti devam ediyor.
Evet. Anladım, anladım.
Sürekli gidip gidip geliyorlar. Savaşı olan bir yerde ticaret devam eder mi?
Evet.
Etmez. Bunlar ticaret amaçlı kullanılıyor bu.
Evet, evet. Evet, doğru söylüyorsun.
En azından hiç yoksa aşağı yukarı 1000 kişi yaya geçiyor buradan.
Günlük biz de gördük, biz de geç.
Günlük 1000 kişi geçiyor, 500 kişi çıkıyor.
Evet.
Bu ne anlamda siz bir düşünün, siz karar verin.
Doğru, doğru. Evet, evet, evet.
Allah yardımcın olsun. Çoğu bu tırlar şu anda malı bıraktı.
Abi şu anda Şu giden tır araçları sebze yüklerler bunlar genelde.
Suriye bıraktı. Evet.
Şeker yükler, sebze yükler.
Ha, şeyler kapalı termolar. Termokikler sebze getiriyor.
Vesaire, tavuk falan bunlar yüklerler.
Gıda maddesi.
Boşaltırlar, evet, boşaltırlar, çekip giderler. Normal bir şey olmaz.
Peki Şam tarafına geçebilen var mı buradan?
Şam tarafında kesinlikle geçilmez. Sadece karşı Suriye'de karşı taraftan Türk tamponuna araç gelir, mal aktarma yapılır.
Ya Esad'ın kontrolündeki bölgelere hiçbir şekilde Türkiye'den mal gitmiyor o zaman, değil mi? Anladığım kadarıyla.
Hayır, gitmiyor.
Oradan
O kadarında bilgimiz yok. Biz tüccarları sadece muhatap oluruz.
Peki şu anda burada IŞİD kontrolü var mı? Herhangi IŞİD'in burada etkisi yok. Anladığım kadarıyla.
Yok, etkisi yok. Tabii.
Daha önce IŞİD ama burada şöyle biz görüştük de IŞİD'in burada daha önceki şey halk IŞİD'den memnun yani IŞİD burada pek öyle şiddet yapmamış kimseye, öyle diyorlar.
Ya şimdi nasıl diyeyim?
Hani televizyonda reklam şeylerde gözüküyor ya, YouTube'da falan kelle kesiyor, kurşuna diziyor. Öyle bir olay buralarda yaşanmamış bölgede.
Buralarda yaşanmadı ama içeride yaşanmışsa da çünkü biz buradayız, bilemeyiz.
Anladım.
Ama şimdi şöyle bir şey, eğer bir halka zarar veren bir insan da yani bir Müslüman olarak sayıp da zarar vermiyor diye anlamına da gelmez.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Oldu. Çok teşekkür ederiz abi. Sağ olasın.
Sağ ol.